Sevgili arkadaşlar, bir süredir çalışma hayatıyla ilgili önemli gelişmeler oluyor. İşte ücret zamları bir yandan e, konuşuluyor, bir yandan da yeni sistemler hayatımıza girecek. Özellikle orta vadeli program açıklandıktan sonra e, bu tamamlayıcı emeklilik sistemi yeniden gündeme geldi. Öyle gözüküyor ki iki bin yirmi dörtte biz tamamlayıcı emeklilik sistemine geçmiş olacağız. Bunun çalışması da başlamış oldu. Orta vadeli programda bu da açıklandı. Nedir bu tamamlayıcı emeklilik? Daha önce de gündemimize gelmişti ki dünyanın birçok yerinde e, bu uygulanıyor değişik şekillerde. Aslında bizde de e, bir şekilde uygulanıyor. Bireysel emeklilik sistemiyle biliyorsunuz otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi var. Ancak zorunlu değil. Dolayısıyla Türkiye'de de tamamlayıcı emeklilik e, sistemi devreye girdiğinde milyonlarca çalışan açısından emekli olduğunda ikinci bir maaş imkanı ortaya çıkmış olacak. E, bu e, ne için yapılıyor? Biliyorsunuz emekli olunca çalıştığımız e, iş yerlerinden aldığımız maaştan daha düşük maaş alıyoruz. E, dolayısıyla hem memurlarda bu böyle, hem özel sektörde bu böyle. Dolayısıyla bu sistem aslında çalışırken yakaladığımız hayat standartının düşmemesini, devam etmesini ve e, gelir seviyesinin de e, düşmemesini sağlayacak ikinci bir e, maaş sistemi olarak devreye girecek. Bir yandan da tasarruf yapılacak, bir yandan da bu tasarruflar e, bir fonda toplanarak e, kazanç haline gelecek. E, eğer bu sistem daha önce çalışıldığı gibi kıdem tazminatı fonuyla birleştirilirse bu noktada da kıdem tazminatı sorunu da ortadan kalkmış olacak. Herkesin kıdem tazminatına devlet garantisi gelecek. E, isterseniz biraz e, detaylara bakalım. E, nasıl uygulanacak, kimler yararlanacak, bize faydası ne, onları öğrenmiş olalım. Bugün uygulandığı şekliyle bakarsak otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi biliyorsunuz kırk beş yaşın altındaki her çalışan e, otomatik olarak e, bu sistemin içine giriyor ve brüt maaşının yüzde üçü kadar bir kesinti oluyor maaşından. Dolayısıyla e, bu bireysel emeklilik sistemi içinde e, on yıl elli altı yaş şartlarıyla e, emekli olunabiliyor. Burada tabii e, sizin yatırdığınız bu primlere e, devlet de yüzde otuzluk bir katkı yapıyor. Ancak bugün uygulanan sisteme baktığınız zaman bu zorunlu değil. E, işte ilk üç ay içinde çalışan isterse bu sistemden ayrılıyor ve e, işverenin de buraya bir katkısı olmuyor. Ancak tamamlayıcı emeklilik sistemi geldiği zaman sistemde hem devletin katkısı hem de işverenin katkısı söz konusu olacak. Yani bugün E, otomatik katılım sistemine bütün çalışanlar girdiği zaman ve zorunlu olduğu zaman sizin brüt maaşınızdan yüzde üç kesiliyorsa e, bunun üzerine bir de işverenden kesinti yapılacak ve sizin e, birikiminizin üzerine konulacak. Buna yüzde otuzda devlet katkısı zaten devam edecek. Bu biriken paranız e, bir yandan da emeklilik fonlarında, altın fonlarında, işte inancınıza göre faizli, faizsiz fonlarda e, nemalanacak ve bir yandan da artmaya devam edecek. Tabii e, gün sonundaki şu anda on yıl elli altı yaş şartı var. E, siz e, bu sistemden emekli olacaksınız ve ikinci bir emekli maaşı almış olacaksınız. Birikimleriniz karşılığında e, bir yandan da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olduğunuzda çift emekli maaşı almış olacaksınız. Peki bu sistemin e, bu sistemde e, devletin katkısı belli yüzde otuz. E, peki işverenin ödeyeceği primler neye göre belirlenecek? Tazminat fonuyla birleştirilmesi nasıl olacak? Şimdi biraz da onun detaylarına bakalım. Bu noktada bireysel emeklilik sistemi için çalışandan yüzde üç kesiliyor demiştik. Ee, eğer kıdem tazminatı fonuyla birleştirilmezse burada işverenin de yüzde üçlük bir katkısı olabilecek. Tabii bu oran yasa çıktığında belirlenecek. Ee, devletin katkısı da zaten şu anda yüzde otuz, belki o da daha da artırılabilir. Ancak burada sistemin kıdem tazminatıyla birleştirilmesi de söz konusu. Bu noktada e, kıdem tazminatı biliyorsunuz şu anda sürdürülemez bir sorun halinde. Birçok arkadaşımız ki yüzde yetmişler seksenleri buluyor bu oranlar, kıdem tazminatını alamıyor. Ya da işte birikmiş kıdem tazminatını yakıp başka bir iş yerine geçiyor. Ya da tazminatını yakmamak için sevmediği, istemediği bir işte çalışmaya devam ediyor ve verimsiz oluyor gibi birçok sorun var. E, tam tersi düşündüğünüzde de işte verimsiz bir işçiyi kıdem tazminatı yükü olduğu için çıkartamıyor işveren ya da e, çok sayıda işçiyi çıkartması gerektiğinde kıdem tazminatını ödeyecek bir kaynağı yok. Ancak burada kıdem tazminatı için bir fon ayrıldığında e, işveren kıdem tazminatı için her ay bu fona para yatıracak. Böylece hem e, gün sonunda toplu bir para ödemekten kurtulup ay ay kıdem tazminatını ödemiş olacak, hem de çalışan açısından fonda biriken para e, onun için bir güvence olacak ve o paraya devlet güvencesi de gelmiş olacak. Diyelim ki işçi iş yerini değiştirdi. O fondaki parasıyla birlikte yeni iş yerine geçebilecek ve orada birikimine devam edecek. Bu noktada baktığınız zaman eğer kıdem tazminatı fonuyla birleştirilmezse yüzde üç e, işçiden yüzde üç işverenden kesilebilir. Ancak kıdem tazminatı fonuyla birleştirildiğinde burada Bildiğiniz gibi her yıl için bir brüt maaş e, ödenmesi gerekiyor kıdem tazminatına. Bu noktada e, baktığınız zaman aylık yüzde sekiz nokta otuz üçlük bir orana denk geliyor. E, eğer kıdem tazminatı e, fonuyla birleştirildiğinde işçi yüzde üç, işveren de yüzde beş nokta otuz üçlük bir katkı yaparak fonda parayı biriktirebilir. Yine gün sonunda hem kıdem tazminatınızı buradan, bu fondan almış olursunuz, hem de ikinci bir emeklilik için birikiminiz olur ve on yıl elli altı yaş sonunda da emekli maaşına kavuşursunuz. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alacağınız emeklilik maaşının haricinde böylece emeklilik zamanında çift maaş ödenmiş olur çalışanlara. E, tabii burada merak edilen sorulardan birisi de şu anki çalışanların kazanılmış hakları ne olacak? Biraz da o sorunun cevabına bakalım. Evet, yeni sistemin iki bin yirmi dördün sonuna doğru devreye girmesi bekleniyor. Ancak tabii milyonlarca çalışan var ve bu milyonlarca çalışanın da birikmiş kıdem tazminatları var. İşte on yıl çalışan var, yirmi yıl çalışan var, beş yıl çalışanlar var. Merak edilen bu yeni sistem geldiğinde bu kazanılmış haklar korunacak mı? Evet, bu kazanılmış haklar korunacak ve e, muhtemelen de ki daha önceki çalışmalarda bu olmuştu. Çalışana bir tercih hakkı sorulacak. İşte yeni sisteme geçmek ister misiniz? İsterseniz e, kazanılmış haklarınızla birlikte yeni sisteme geçip devam edebilirsiniz. Geçmek istemezseniz de eski haklarınızda kalırsınız. Ancak yeni sistem tabii ikinci bir emeklilik maaşında getireceği için birçok e, çalışan açısından bu yeni sisteme geçmek çok daha avantajlı olacak. Tabii bu sistemin e, biz genel hatlarını anlatıyoruz ama detayları bu yasal düzenleme çıktığında ortaya e, çıkmış da olacak ve öğrenmiş olacağız. Ancak burada genel hatlarıyla baktığınız zaman sistem emeklilik döneminde ikinci bir emekli maaşını getiriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun vereceği maaşla birlikte bir de ikinci emekli maaşı almış olacak çalışanlar ve tabii bunun yanında hem devlet katkısını kazanmış olacaklar hem nemalanan toplu paralarının nemalanması ve artmasını sağlamış olacaklar. Bir yandan da kıdem tazminatı gibi bir sorunu işverenle işçi arasında kalmamış olacak. Kıdem tazminatı fonu olacak. Tabii bu kıdem tazminatı fonunda biriken parayı zaman içinde çekme imkanı da var. Ee, işte evlilik, ev alma, sağlık sorunları gibi konular ortaya çıktığında bu paranın bir kısmını çekebileceksiniz. Ancak paranın tamamını ya da e, emekli maaşını e, şu anki şartlarda on yıl elli altı yaş şartıyla çekilebilecek.
Evet, çalışanlar açısından önemli bir gelişme orta vadeli programda yer aldı. Tamamlayıcı emeklilik sistemi iki bin yirmi dörtte hayatımıza girecek. Birçok çalışanın tazminat sorunu, emeklilik sorunu, emekli olduğunda maaşının düşmesi, gelirinin azalması sorunu da ortadan kalkmış olacak. Sistem hem bireysel olarak tasarruf imkanı da sağlayacak hem de e, tas-, kamuda, kamu ekonomisinde tasarruf miktarları artacak. Bu da genel ekonomiye olumlu katkı yapacak. E, o yüzden de sistemi e, merakla bekliyoruz. İnşallah hepimiz için hayırlı olur diyelim. E, bu sistemle ilgili çalışmalar başladığında zaten bütün detayları sizinle paylaşıyor oluruz. iki bin yirmi dörtte öyle gözüküyor ki biz hem kıdem tazminatı fonunu hem de tamamlayıcı emeklilik sistemini çok konuşacağız. Ee, çalışanların kafasındaki soruların cevaplarını bulmuş olacağız diyelim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.